Sizden biri tutsun başkanım.
Bizden biri kim tutsun?
Sizden kim varsa.
Nedim, Nedim yok, sen tut Erdem. Erdem de tutmaz. Sen tut Erdem.
Size mikrofon var mı?
Ver onu da.
Açıklar mı?
Tamam, Metin abinin şurasına. Başkanım buraya gelebilir.
Oraya mı geleyim? Bekliyorum. Bak bak. Aynı anda girin ki şey olmasın. Bunu açamıyorum. Tamam mıyız arkadaşlar? Ses var mı? Siz değerli basın mensuplarına öncelikle teşekkür ederek başlamak istiyorum. AK Parti'nin 7. olan kongresine bir türlü aday olduğumu açıklayamıyorum. Siz de görüyorsunuz, birebir şahitsiniz. Şimdi de bugün açıklamak istediğim, basın açıklaması yapmak istediğim gazeteciler cemiyetini bir saat önce karar alarak bana kapattılar. Valinin emriyle dernekler masası böyle bir karar almış. Derneklere ait olduğu için cemiyette basın toplantısı yapmama izin vermediler. Oysa dün benim aday olduğum AK Parti'nin il binası da derneklere bağlı olmasına rağmen 150-200 kişiye yakın bir kalabalıkla basın toplantısı çok mükemmel bir şekilde yapılabildi. Ben isterdim ki bana rakip olanlar, beni engellemeye çalışanlar bana buyur gel kardeşim AK Parti'nin binasında yap. Sen de bizim bir arkadaşımızsın, bize hizmet verecek, hizmet yarışına girmeye çalışan birisin derler. Ama böyle bir şey göremedik maalesef. Göremediğimiz gibi de sürekli bir engelleme var. Niye korkuyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Bakın benim arkamda milletvekilleri yok, bakan yok, vali yok, belediye başkanları yok. Sadece halk var. Halktan biriyim. Neden korkuyorsunuz? Neden seçim bu kadar sizi korkutuyor? Zorunuz ne? Ben anlamıyorum ki ya.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu ne rezilliktir? Yani ben niye böyle meydanın göbeğinde yapacağım ki? En lüks oteli seçtim, orada gelip misilleme yaptınız. Yüzlerce polis gönderdiniz. Yani cemiyeti seçtik. Demokrasinin mihenk taşı diyorsunuz. Gazeteciler cemiyetini bize yasakladınız. Bu nasıl bir düşüncedir? Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum ki. Her şeye rağmen adayım kardeşim. Seçim varsa, demokrasi varsa, Cumhurbaşkanımız da seçime götürün kardeşim diyorsa ben adayım. Gelip burada millete yok Cumhurbaşkanımız seçim istemiyor, bize atadı, şöyle yaptı, böyle yaptı demenize gerek yok. Cumhurbaşkanı değerli bir arkadaşımızı görevlendirdi. Haydar Bey'den boşalan koltuğu seçime götürecek bir arkadaş değerlendirdi. Net olay bu kadar basit. Bunu sağa sola çekmenize, uzatmanıza, büyütmenize gerek yok. Nedir bu korkunuz anlamıyorum ki, bu telaşınız ne? Ne istiyorsun? Ya ben oturup basın açıklaması yapsam, rahat rahat demokratik bir ortamda aday olduğumu açıklasam kime ne zararımız olur? Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Her şeye rağmen ben adayım kardeşim. Adayım. Bu böyle bilinsin. Ne yaparsanız yapın beni yıldıramayacaksınız. Sonuna kadar adayım. Ta ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, evet kardeşim ben bu arkadaşımı atadım, artık bundan sonra seçim yok, kongre olmayacak diyene kadar ben adayım. Bunu böyle bilin. Ve asla devletin bir imkanını kullanmıyorum. Kendi imkanlarım, kendi arabalarım, kendi param, kendi arkadaşlarım, kendi yandaşlarım, bana oy veren, değer veren, destek veren kendi delegelerim. Bunlarla beraber hareket ediyorum ya. Niye korkuyorsunuz ya? Seçim var ya. Çalışın kazanın arkadaşlar. Çok basit bir şey ya. Çok basit bir platformda seçim yapılacak, sandık koyulacak, oy kullanılacak ya. 500-600 tane delege var. Niye korkuyorsunuz ya? İl elinizde, ilçeler elinizde, her şey elinizde. Neden bu tepkiniz? Neden bu korkunuz? Neyse konuya gireyim. Bunları söyleyeceğim size. Daha zaman içerisinde çok karşılaşacağız, öyle görünüyor. Bunu yapmayın Allah rızası için. Yaptıkça hem irite ediyorsunuz insanları hem nefret doğduruyorsunuz ya. Bakın Sayın Valim, buradan size sesleniyorum. Bir şehrin valisi bunu yapmaz, yaptırmaz, sebep olmaz. Ben iktidar olan bir partinin il başkan adayım. Ben dandik bir siyasal partiye oy verecek veya oy toplayacak veya başkan adayı olacak biri değilim ki ya. Nedir bu telaşınız? Nedir bu tepkiniz? Siz niye bunlara eş oluyorsunuz ya? Ne demek peşime polis takmak, yasaklamak, engellemek? Siz valisiniz ya, atanıp geldiniz. Siz bu milletin oyunu toplamak için cırlayacaksınız, uğraşacaksınız. Onun için çaba göstereceksiniz. Hizmet vereceksiniz. Burada gelip meydana 100 kişinin arazisine çöküp başkasına vermeye, mal etmeye değil. Emniyet güçlerini buna kullanmaya değil. Emniyet güçlerini bizim selahiyetimiz için, bu halkın refahı için kullanacaksınız. Bize hizmet vereceksiniz. Bunun için o koltuktasınız. Cumhurbaşkanımız her mesajında halka iyi davranın, halkın yanında olun, halkın dertlerini dinleyin demiyor mu? Bana mı diyor? Metal yorgunluğu var bana mı diyor? Size diyor, size gözünüzün içine baka baka utanmadan dolaşıyorsunuz. Bunu yapanlara diyor.
Bırakın. Yeni yüzlere açık olun ya. Cesur olun biraz, korkmayın ya. Kimden korkuyorsunuz? Korkunuz ne? Ya bunlardan, basından, Allah'tan korktuğunuz kadar korkmuyorsunuz ya. Allah'tan korkun, Allah'tan. Basından korktuğunuz %1'i kadar Allah'tan korksanız hiçbir yaramazlık olmayacak, hiçbir hususluk olmayacak. Heyecandan beni konuşturamıyorsun sinirden ya.
Metin Bey, adaylıkla ilgili devam eder mi?
Geleceğim oraya da sinirden konuşamıyorum ki, şuraya bak ya. Cemiyetin önünde açıklama yapıyorum. Ayıptır ya. Neyse gelelim konuya yine, tamam. Bunları zaman zaman konuşacağız yine Allah nasip ederse.
AK Parti'den adaysınız.
Ben adayım. 7. olan kongrede. Evet, bugün değerli bir arkadaşımız, bakın söylüyorum, Sezgin Mumcu arkadaşımız şahsiyet olarak, kişilik olarak gerçekten Trabzon'a ender bulunacak değerli insanlardan bir tanesidir. Ahlaki değerlere, dini değerlere sahip, saygılı, dürüst, temiz bir arkadaşımızdır. Cerrahtır, background'u da düzgün bir arkadaşımızdır. Ama seçime kadar atanmış bir arkadaşımızdır, görevlendirilmiş. Seçim süreci başladı. Kongre yoksa ben yokum zaten. Oy olmaz, seçim olmaz. Kongre varsa ben adayım. Çok net söylüyorum. O arkadaşımızla yarışmaktan da demokratik bir ortamda seviyeli bir şekilde gurur ve onur duyarım. O başarırsa tebrik eder, yoluna devam eder. Ben başarsam o beni tebrik eder, yoluma devam ederim. Evet arkadaşlar, bunlar tabii ben ne kendimi anlatma fırsatı buldum, ne doğru düzgün bir basın açıklaması yapabilme fırsatı buldum. Hepsi bir olay, hepsi bir şaibe ya. Ya bırakın da kendimi bir anlatayım Allah rızası için, ne istiyorum, ne yapıyorum. Sağda solda konuşuyorsunuz. Devlet eliyle konuşuyorsunuz. Bunu herkes biliyor. Yok bu adam kim? Ne kadar AK Partili? AK Parti'nin ne yaptı? AK Parti'nin neresinde? AK Parti'nin her yerinde varım ben. AK Parti'nin kurulduğu günde bu ilçe teşkilatlarından adam bulamazken biz oy toplayan adam toplayanlardanız. Ben sadece neresinde yokum? İhale alma mekanizmasında yokum. Hayatımda resmi bir ihale almadım. Öyle kısa ceketler giyip tırıs tırıs millet artistlik yapan bölümlerde yokum. Danışmanlık yapmak için milletin kıçını yalayanlarda yokum. Rant elde etmek isteyenlerde yokum. AK Parti'nin hamal kısmındayım, hamaliye kısmındayım. Her zaman da oldum, her zaman da olacağım. AK Parti'den ziyade Recep Tayyip Erdoğan'ın hamalı olacağım. Bugün Recep Tayyip Erdoğan olmasa ne AK Parti ne siz hiçbir şey yaramazsınız. Kafanızı kapıdan çıkaramazsınız. Yatın kalkın AK Parti'ye değil Tayyip Erdoğan'a dua edin. Eğer Recep Tayyip Erdoğan bugün size yok dese evinizden çıkma cesaretiniz olmaz. Cesur olun, cesur. Benim adım Metin Kaya. Beni Allah var etti. Kendi çabalarımla buraya geldim. Çocukluğumdan beri çalışarak, direnerek, emekleyerek, cesaretimle geldim. Sizin 1000 tane polisle gidip doğuda operasyonunuzu yaptığınız yerlerde ben şantiye kurup çalıştım. Taşeronluk yaptım. Hiç kimseden korkmuyorum, korkmayacağım da. Bu can bu bedenim dolu sürece cesur şekilde yoluma devam edeceğim. AK Parti'nin burasında varım ben, hamallık kısmında varım. Bilmeyenler öğrensin, söyleyenler, öylesine aday oldu diyenler, öylesine aday değilim, böylesine adayım. Bakın arabalarımla, emeğimle, çabamla, gayretimle, cesaretimle, ekibimle, her şeyimle beraber varım. Sizin yüzünüzden yönetim listemi açıklayamıyorum ya. İmzaları gizli gizli topluyorum ya. Bu ne demek ya? Böyle bir rezillik mi olur ya? Ben niye yönetim listemi buraya getirip arkadaşlarıma poz vermeyeceğim, açıklamam yapmayacağım? Herkesi tehdit ediyorsunuz ya. Bu nedir ya? Nereye kadar gidecek bu böyle? Ne kadar yapabileceksiniz ya da? Sonucu nereye varacak?
Bırakın bu işi Allah rızası için ya. Bırakın seçim yapılsın. Seçim yoksa arkadaşlar görevlendirin. Deyin ki tamam bu seçim bitmiştir. Kapatalım bu bahsi gitsin. Seçim varsa biz adayız ya. 242 tane imza var elimde istiyorsanız. 242. Delege sayısı şu anda 500 Ortahisar katılması. Buyurun, var mı elinize? Çıkarın ortaya. Karşılıklı koyalım. Bundan mı korkuyorsunuz? Ve bir tanesi geri adım yapmıyor. Tehdit etmelerinize rağmen. Yapmayacağız da. Recep Tayyip Erdoğan bana dolaylı veya direkt yoldan Metin Kaya bu iş bitmiştir çekil kardeşim, yoldaşım demedikten sonra ben varım. Bu kadar net ve açık söylüyorum. Allah'ın yarattığı hiçbir kul beni yolumdan döndüremez. Boşuna gayret göstermeyin. Evet arkadaşlar, sorular alalım. Biraz iş gerildi, mecbur gerildim. Özür diliyorum kamuoyundan da bu konuda ama yapacak da bir şeyim kalmadı artık. Sabır sabır bir yere kadar. Sorusu olan basın mensubu arkadaşlar var mı?
Delegelerden aldığınız imzalar var ama kongre tarihi 8 Şubat'tı. İleri bir tarihe ertelendi. Bunu biliyorsunuz herhalde.
8 Şubat Ortahisar'ın tarihi olarak belirlendi.
Ortahisar önceden il yapılacak.
İl Kongresi 9 Şubat diye belirlenmişti. Vazgeçildi. Önemli değil. Partinin kendi iç tüzüğünde veya partinin yürütme organlarının bir kararıdır. Saygı duyuyorum. Ya bu bizim partimiz. Bizim parti için.
Yani siz kongre yapılana kadar devam mı ediyorsunuz?
Tabii ki ben kongre yapılana kadar adayım ve çalışmalarıma devam ediyorum. Zaten ben basın da yakından biliyor, kamuoyu da biliyor. Sosyal medya çok yaygın. Herkes kullanıyor zaten. 2 aydır çalışmalarıma devam ediyorum. Gizlilik içerisinde ediyorum. Bu biraz iyi oldu, biraz da kötü oldu tabii. Yani ben bir ilçedeki bir delegenin oyunu isterken ikinci bir delege yanımıza olmuyor, istemiyorum. Allah, ben ve o kişi var. Üçümüz bir konuşuyoruz Allah-u Teala ile beraber. Yani buradan bir sır çıksa delegeden çıkmıştır. Benden asla çıkmayacağını herkes biliyor. Bu şekilde ben 242 tane imza topladım. Hepsi elimde hazır. Varsa kardeşim çekilin. Ben çekileceğim ya. Getirin bana 200 imza. Her şey elinize, ben çıkacağım ya. Böyle bir şey yok ya. Yormayın insanları. Kongre sürecine kadar ben varım. Şartımı da söyledim. Recep Tayyip Erdoğan dolaylı ve direkt yoldan bana bilgi aktarırsa çünkü buradaki bilgilerin hepsi safsata. Yok başkan atandı. Artık bundan sonra seçim bitti. Sonra kongreye gideceğiz. Öyle böyle bir sürü bilgi kirliliği var. Ben bu bilgilerin hiçbirine sebat etmiyorum. Edilmesini de istemiyorum. Şöyle bir şey var aslında şehrimizde. Şimdi biz bu şehirde diyelim ki ben delegeyim. Kardeşim ben delegeysem milletvekilimi seçebilmeliyim. Milletvekili adayımı seçebilmeliyim. İl başkanımı seçebilmeliyim. İlçe başkanımı seçebilmeliyim. Belediye başkan adayımı seçebilmeliyim. Şimdi en yakın belediye başkanı Murat Zorluoğlu 24 saat 48 saatte belediye başkanı oldu ya. Ha ben niye oldu demiyorum. Ya ama burada bir sürü insan var ya. Bir sürü emek veren var. Murat Zorluoğlu niye geldi demiyorum bakın. Ama bir sürü insan varken niye böyle oluyor? 48 saatte 24 saatte bu kadar insan hiçe sayılarak bu insanlar bu şehrin hamalları ya, çalışanları, bu partiye hizmet verenleri. Bir sürü insanımız var. Mesela şimdi il başkanlığı seçimine 10-11 tane arkadaşımız aday oldu. 5 tane arkadaş götürüldü Cumhurbaşkanımıza. Niye 5 arkadaş? Buna kim karar verdi? Tamam beni dışarıda tutun, beni sevmiyorsunuz. Benden korkuyorsunuz. Biliyorum. Ben dışarıdayım, problem yok. Ya aday olan arkadaşlarımız içerisinde gencecik çocuklar var. Bakın Enes Aslan diye bir arkadaşımız var. 18 yıldır bu partiye hizmet veriyor. Gençlik kollarından beri çalışıyor. Hakan Terzioğlu var. 2 dönem Of'ta ilçe başkanlığı yaptı arkadaşım. Bir büyük bir ilçenin ilçe başkanlığı yaptı.
Belediye başkan vekilliğini yapan Mehmet Karaoğlu var. Çok değerli bir arkadaşımız, kardeşimiz. Genç insan bunlar. Bir tane bayan adayımız var. Ya bunları niye götürmediniz de Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza? Aday oldukları halde gittiniz isimleri okunmayan Zeki Kavanoz gibi adamları getirdiniz ya. Kim buna karar verdi? Buna herhalde Rize Milletvekili Muhammed Avcı veya Zonguldak Milletvekili Polat Türkmen karar vermemiştir. O adamcağızlar da buradan yönlendiriliyor. Kim yönlendiriyor bunları? Kim yapıyor bu işleri? Çok merak ediyorum. Çıkın kamuoyunun gözüne baka baka anlatın ya. Herif değil misiniz? Cesaretiniz yok mu? Konuşun bunlar kardeşim. Bak bu halkın sesi. Bu sizin delegenizin sesi. 2 aydır ki birikimlerimi anlatıyorum. Delege bunu soruyor kardeşim. Niye bize sorulmuyor diyor. Ya burada temayül yoklaması yapıyorsunuz. İl başkanlığı seçecek olan ilçelerden bir tane adam oy kullanamıyor. İl yönetimi kadın kolları ve gençlik kollarından bazı isimler kullanıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir demokrasi? Nasıl bir adalet sisteminiz var sizin? Bunu organize eden kim? Kim yapıyor bunu? Cumhurbaşkanımızın karşısına getiriyorsunuz 5 tane temsil olarak söylüyorum. Değersiz maden, bir tane de değerli maden. Tabii ki adamcağız diyecek ki şu değerli maden alayım. Cumhurbaşkanımızın her şeyden haberi olduğunu söylüyorlar. Yalan konuşuyorlar. Bilgi vermiyorlar. Her şeyden haberi varsa neden Haydar Revi'ye Ortahisar Kongresi yapılmadı mı bugüne kadar diye sordu. Madem biliyordu niye sordu? Demek ki bilmiyor adamcağız. Bu kadar iç dış güçlenme mihraklarla uğraşırken, bu kadar şerefsizle uğraşırken bir de Ortahisar Kongresi'yle mi uğraşsın adam? Niye doğru bilgi aktarmıyorsunuz kardeşim? Bak yine söylüyorum. Benden korktuğunuzu biliyorum. Beni dışarıda tutun. Getirip bu saydığım 4-5 arkadaşımızı onur edemez miydiniz? Çok mu gördünüz bunlara? Bunu birine yağcılık, yalakalık için söylemiyorum. Hatalarınızı yüzünüze vuruyorum. Bakın korkmadan, korkusuzca vuruyorum. Kayıt altına alınıyor bunlar. Çıkın siz de konuşun. Kim yapıyor? Yok mu bu şehrin milletvekilleri? Niye adaletsizliklere göz yumuyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz kardeşim? Niye çıkıp konuşmuyorsunuz? Gel burada konuş. Meydanda konuş. Cumhurbaşkanımız buraya geliyor veya herhangi bir şehre gidiyor. Millet saygısından, sevgisinden üzülmesin diye kimse şikayette bulunmuyor kardeşim. Sağ olun Cumhurbaşkanım, iyi Cumhurbaşkanım deyip geçiyor. Ne yapsın vatandaş? Cumhurbaşkanı bir defa görmüş, bir şans bulmuş. Ya Cumhurbaşkanı burada böyle rezillikler oluyor mu desin. Bunları mı anlatsın? Kardeşim bak, atanıp bu şehirlere geliyorsunuz. Bizim oy kaygımız nereden başlıyor? Siz bu oyların nasıl alındığını, bu insanların nasıl ikna edildiğini, nasıl bir yolla oy potansiyelinin artıldığını bilmiyorsunuz. Bu oylar olmazsa biz hiçiz, hiç. Ne AK Parti kalır, ne Sayın Recep Tayyip Erdoğan kalır. Recep Tayyip Erdoğan neden bu halkın oyuna bu kadar değer veriyor zannediyorsunuz? Çünkü bu oylar sayesinde bu gücü elinde tutuyor. Bu ülkenin ve bu milletin, İslamiyet'in ve Türklerin geleceği bugünkü devletin bekasına bağlı. Tarihte 17-18 tane devletimiz yıkıldı bizim. Bunu da mı yıkacağınız kendi egonuz için? Benim dediğim olsun, aman güç benim elimde olsun. Ya partin olmazsa, gücün olmazsa, senin elinde güç olsa neye yarar ya? Ne olursun sen? Kim seni takar? Evde karısına laf geçirmeyen adamları yönetici yapıyoruz kardeşim.
Bu ne rezilliktir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Metin Bey, Cumhurbaşkanı sonuçta partinin sahibi, yani genel başkanı sözcüsü.
Evet.
Benim adayım budur dedikten sonra sizin devam etmeniz ne kadar doğru?
Yanlış. Ben dedikten sonra etmem mi? Söylüyorum işte. Cumhurbaşkanımız derse ki benim adayım bu, zaten atanır ve asaleten onaylanır. Onaylanırsa da seçim ortadan kalkar. Bunlar ikili oynuyorlar. Seçim varsa aday onaylanmamış demektir. Bugünkü Sezgin arkadaşımız atandı. Ne için atandı? Görevlendirildi daha doğrusu. Partinin Trabzon İl Kongresi'ne götürülmesi için Haydar Bey'den boşalan boşluğa onu atadı Cumhurbaşkanımız. Haklı olarak. Partiyi boş bırakacağı hali yok. Ama şu da var. Diyorlar ki atadı ama başkan ilan etti. Ya başkan ilan etse seçim olmaz. Eşyanın tabiatına aykırı bu zaten. Seçim varsa başkan belirlenmemiş demektir. Başkan belirlense kim o zaman diyecek ki ben adayım? Nereye aday olalım? Deli gibi meydanda dolaşıp ben adayım mı diyeceğim? Kongre varsa adayım diyorum. Kongre var. Kendileri söylüyor zaten. Partiyi kongreye götürüyoruz diyorlar. Cumhurbaşkanımız 50 yıllık siyasetçi bunu bilmiyor mu? Dünya lideri bunu bilmiyor mu? Derdi ki kardeşim kongre iptal. Kongre mongre yok. Biz atadık bu arkadaşımız göreve devam edecek derdi. Niye seçime götür diyor? Niye kongre yapıyor? Demek ki bir yarış istiyor. Herkes çekilmek zorunda değil ki. Ben burada Cumhurbaşkanımızın kararına bir karşı çıkmış olmuyorum ki. Çünkü kararı zaten seçim. Seçim varsa aday var. Çok net. Ya halk beni istiyor. Cumhurbaşkanımız partinin sahibi. İstemiyor. Amenna, ben işime bakarım. Ama bana gelip bunu buradaki Sarıcizmeli Mehmet Ağa söyleyemez. Veya o öbür arkadaşlarımıza söyleyemez. Net, denklem net yani. Çok söyleyecek şeyim vardı arkadaşlar, söylemek istemiyorum. Söyleyeceğim, atanmışlara söylüyorum özellikle. Bu millete heba etmeyin, bu oyları yakmayın. Biz bu oyları zorla topluyoruz. Bir, bir, bir dolanıp topluyoruz. Bir, bir. Bir haneden bir oy. Bir haneden bir oy toplanıyor bunlar. Siz geliyorsunuz bir seferde 100-200 kişi mahvediyorsunuz. 100-200 kişi demek 2000-3000 kişiye tekabül ediyor bu Trabzon'da. Gelmiş belediye trafiği çözeceğim diyor. Meydana koymuş 570 tane 560 tane otobüs günlük. Niye? Bosmer Duran'a kızmış da belediye başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu onları bitirmek için oraya otobüs seferi koymuş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Kızmışsan kardeşim kime kızmışsan ondan gör hesabını. Babanın cebinden verdiğin parayla gör hesabını. Devletin parayla göremezsin bu hesabı. Orada küstürdüğün vatandaştan ben oy istiyorum, oy. Ben mahalle başkanı, ilçe başkanı, il başkanı, delege, kadın kolları, milletin karısı, kızı, çocuğu gece saat 11'de 12'de milletin kapısını çalıp oy istiyor. Bunun ne kadar ağır olduğunu biliyor musun? Biliyor musunuz? Öyle vali olmayla, belediye başkanı olmayla, tırıs tırıs gezmeyle bu işler olmaz. Olmaz. Bu halka göre yaşayacaksınız. Cumhurbaşkanının talimatı bu kardeşim. Bu halk sizin her şeyiniz. Halka göre yaşarsınız. Ha, ya da yaşamazsınız. İstanbul, Ankara, Balıkesir, Bursa, İzmir. Görüyoruz orada örneklerini, belediye başkanlarını. Bugün var, yarın yok. Eski İçişleri Bakanlarına bakın. Marşa bastığı zaman 300 tane arabanın birden marşına basılıyordu. Şimdi kapıdan çıkarken acaba kimse beni görüyor mu diye bekliyorlar. Bugününüze güvenmeyin. O koltukları size Allah-u Teala bunun için nasip etti. Halka hizmet için. Halka zulüm Eder. Cumhurbaşkanı bunları duyana kadar eder. Bir şekilde duyururuz. Duyduğu zaman da sizi ananızdan doğduğunuza pişman eder. Karınızın yüzünüze bakacak yüzünüz kalmaz, haberiniz olsun. Ona göre bu halka yaptığınız eziyetlerden vazgeçin. Vazgeçin bunlardan. Herkes görevini bilecek, herkes işini düzgün yapacak.
Ataman oluyor. Tamam konuşuyorsun. Ama hep ataman oluyor. Belediye başkanı ataman oluyor.
Yok. Atamayla değil, belirlendi. Halk seçti. Seçim oldu nihayetinde. Bu bizim de şimdi olduğu gibi. Şöyle, halk seçti, halk Tayyip Erdoğan'a oyunu verdi her zaman gibi. Ya bizim herkesin oyu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu herkes biliyor. Onlar da biliyor ama koltuğa geçtikten sonra insanlar şey oluyor. Yani sen ya ben geldim, Kral Faysal benim artık gibi algılanıyor.
Ben de seçime gireceğim. Haklı.
Evet. Evet. Yasaklıyorlar işte. Buradaki dar zihniyetlerin, korkak insanların şeysi bu. Yoksa bunu yukarıdan birisi bu talimatı vermiyor, emin olun. Yukarıdakilerin bundan haberi yok. Bunu bilseler işte ikide bir Cumhurbaşkanımız kimi yakalarsa aman ha halka iyi davranın demez. Aman ha halkın isteklerini geri çevirmeyin demez. Aman ha halkımızı üzmeyin demez. Bakın bugün tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanımız bu dönüp dolmuş esnafına aylık zarar ediyorlar diye 1 milyar yardım yapmaya çalışıyor. Bizim başkanımız da dolmuşçuyu bitirmek için günde 30 milyar boşa para harcıyor. Niye? O dolmuşçuyu bitireceğim. Ya senin ne işin var dolmuştan anlamına? Sen hizmetini yap ya. Sen intikam masası mısın?
Başkanım konu dağılıyor.
Var mı sorusu olan? Sor. Ben konuyu dağıttım tabii, otomatikmen alıp gidiyor başına ama bundan dolayı alıp gidiyor. Bunu da bilin yani, yaptıklarınızdan dolayı. Eğer siz bana dokunmasanız, nasırıma basmasanız ben de bunları konuşmayacağım. Kendimi anlatacağım kardeşim. Bırakın da kendimi bir anlatayım ya. Bırakın bir basın açıklaması hemen ağız tadıyla ya. Niye hep böyle skandal oluyor bizim konuşmalarımız? Bunun bütün müsebbibi sizsiniz, haberiniz olsun. Ben böyle bir şey için yola çıkmıyorum. İşte kağıdım burada, hazırlamışım, ben sunum mu yapacağım ya? Bırakın yakamı ya. Korkmayın kardeşim. Korkmayın. Allah bana nasip etmişse tıngır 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 geleceğim. Nasip etmemişse zaten korkmanıza gerek yok. Oturun aşağı, rahat olun ya. Yormayın. Bak oraya bir adam geldi yeni. Daha 3 günlük. Evet, 2 dönem başkan yardımcısı yaptım ama 3 günlük. Beyanatlarını okuyun. Ben dinledim Sezgin Bey'in. Ne kadar mütevazi, ne kadar değerli. Ne diyor? Demokratik hakkı diyor arkadaşlar. Aday olabilirler, çalışırlar. Delegenin oyunu alırsalar başkan olurlar diyor. Çok net. Siz niye korkuyorsunuz ya? Siz neyin peşindesiniz? Benden çalışmaktan mı korkuyorsunuz? Evet ben doğru bir adamım. Evet ben sert bir adamım. Evet ben dik bir adamım. Evet ben aklıma geleni söyleyen bir adamım. Niye söylüyorum? Çünkü benim tek yaranacağım kurum Allahu Teala'nın kurumudur. Hiç kimseyle bir işim yok. Benim derdim halk ve haktır. Derdi halk olanın da yardımcısı hak olur. Benim yardımcım hak olduktan sonra da sizin bana bir şey yapma şansınız yok. Asla yapamazsınız. Onun için yalandan yere uğraşmayın.
Yorulmayın, ne yaparsanız yapın. Evet arkadaşlar uzattık. Millet de toplandı, Allah razı olsun. Var mı sorularınız soracağınız? Ben konuyu dağıttım. Yine anlatamadım kendim ama başka bir bahara inşallah. Uzun süreç. Seçim günü daha belli olmadı. Şubat ayının ortalarında deniliyor ama onu da açıklamıyorlar, gizli tutuyorlar. Biz yine her gün yarın seçim olacakmış gibi çalışıyoruz. Allah muvaffak eder inşallah. Yine söylüyorum, sefer bizden, zafer Allah'tan. Allah utandırmasın inşallah. Ben halk için yoldayım, hak için yoldayım. Bu halkın derdine derman olup bunların dertlerini söyleyebilmek için, mazlumlara ses olmak için. Sloganımız sessizlerin sesi, kimsesizlerin nefesi, siyaset yapmak isteyenlere heves olmaya geliyorum diyorum. İşte siyaset yapmak isteyenlere böyle heves oluyorum. Dik durun, korkmayın, sıkılmayın, bunalmayın, yarınızdan endişe etmeyin. Kim aday olacaksa olsun kardeşim. Cumhurbaşkanımız zaten gerekliyse söyler. Gitsin o adam çekilsin der. Biz de çekiliriz, problem yok. Çok net. Evet arkadaşlar, tekrar basın mensuplarına bugünkü tehditleri aldırış etmeyip geldikleri için cemiyet başkanına tehdit ettiler. Evet, açamazsın dediler cemiyeti. Tabii seçilmiş olduğu için insanlar tedirgin oluyorlar. Yapacak bir şey yok. Herkes bunun kadar dirayetli duramıyor burada. Kimseye de kötüle bir şey görmüyorum. Çok görmüyorum yani. Normal, çünkü bunlarda çok büyük bir güç var ve devletin her türlü gücünü her şey için kullanıyorlar. Hiç Allah korkuları yok. Hiç. %1 Allah korkuları olsa bu işler olmayacak zaten. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Desteklerinizden dolayı da her platformda beni desteklediğiniz için hem sayın halkımıza hem sizlere teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Bir dahaki bahara görüşmek üzere inşallah. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Gene anlatamadım.